Redball 4'ün boss bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Başlar başlamaz yandım gördüğünüz gibi, ağzına tükürdüğümün şeyi. Şimdi senin kafanın gözünü kırmaz mıyım ben ha? İt oğlu it. Arkadaşlar sizlerle Redball 4'ün bu karanlık fabrika boss'unu geçmek üzereyiz. İnşallah geçeceğiz. Geçen bölüm geçememiştik ama bakalım. Of, lanet olsun dostum, geçemedik yine. Aa, suratına şimdi tüküreceğim bunun var ya, yemin ediyorum var ya. Şunu bir geçebilirsek arkadaşlar sizlerle birlikte çok mutlu olacağım. Bak kafasına kafasına Lan bunun zaten bir sürü canı gitmişti. Çok hızlı iniyorlar ya. Vallahi çok hızlı iniyorlar. Kapatamıyorum ya. Bir kaçabilsem şunların ağızlarına bunu iki tane patlatabilsem. Kaldı 3. Ağzına tüküreyim, bizim de 3 kalmış. Eyvah. Eyvahlar olsun dostlar, nasıl geçeceğiz bunu, bana bir yol gösterin. Of ya, nasıl yapsak? Ya tamam abi, bu kadar da abartmayın ya, durmadan durmadan bokunu çıkardınız ha. Yeter artık, siz gidin de boss gelsin. Geldi vallahi geldi, sıçtık. Şimdi patlayan bir şey gelecek, bundan nasıl kurtarabileceğimizi tam olarak bilmiyorum. Ha tamam. Tamam, şimdi sen boku yedin. Şimdi sen boku yedin abi. Şimdi bundan sonra olanları sen düşün. Gel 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 gel. Ben kaçarım, sen patlarsın. Kaldı mı bir? Kaldı mı bir canın? Şimdi ne yapacaksın? Uçan kafayı atacağım şimdi sana. Patladı gitti. Patladı ve gitti dostum. <laughs> Ulan bu kadar kolay geçebiliyorsa ben bunu geçen bölümde niye geçemedim ya? Ay, çok kolaymış. Oo, üzülmeyin üzülmeyin. Sizi kurtarmaya geldim ben ya. Yıkın lan. Yık lan. Yıkın lan şu fabrikayı. Yıkın lan. Aa, şöyle tertemiz doğanın içinde hep birlikte oynayalım, zıplayalım, kop kop kop. Dünyamızı da yuvarlak yapalım. Hop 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 arkadaşlar. Arkadaşlar hadi bakalım şuradan bir iki bölüm oynayalım bakalım nasıl olacak. Aha, burada ne oluyor? Buradaki de aha dünyadan, bu sefer dünya yuvarlak yaptı, bu sefer aya gitti bak bak. Kaşmere bak, bu sefer de ayı kare yaptı. Oğlum biz o ayı da tekrardan yuvarlak yaparız ya. Sen böyle şeyleri dert etme. Kare kafalar, kare kafalar. Neredesiniz siz? Kare kafalar. Zıp zıp kafalar, zıp zıp kafalar. Yeneceğiz sizi kare kafalar. Lay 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 lay. Uğur tüp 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 ip tip tip tüp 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 zıp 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 kare kare kafalar. Bunlar kare kafalar, koca koca kafalar. Bunlar kare ama hem de koca kafalar.
<laughs> Yıldızları toplarım, benim adım Red Ball. Kırmızı bir topum ben, her yere zıplarım. Her yere zıplarım. Biraz da hızlı zıplasam tam olacak. Biraz da yavaş zıplasam tam olacak. Elektrikleri de keseyim mi? Şimdi elektrikleri bir keseceğim. Şehrin şalterini bir indireceğim. Şimdi elektriklerini keseceğim. Elektriksiz kalacaklar. Ananı avradını, nereye gidiyoruz? Nereye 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 nereye? Nereden nereye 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 zıplayacağız biliyor musunuz siz? Şimdi ben buradan ha buraya, ha buradan bir zıplayacağım da oradan daha buraya zıplayacağım, buradan da böyle zıplayacağım artık nereye giderse. Heh, tamam, doğru bir yere. <sighs> Madalyonun 80 ya. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Tam tamına 60 abonem var. Sizlerle birlikte bunu 70, 80, 100 yapalım ne olur. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.